Yeter mi acaba ya?
Yeter yeter. Evet arkadaşlar, şimdi kaz yumurtası pişireceğiz. Görüyorsunuz. Şöyle avucumun içi kadar. Şöyle söyleyeyim. Bunca zamandır kaz besliyorum. Hiç kızartmasını yemedim. Bugün deneyeceğiz. Ha şeyi denedim mi? Denedim. Ne diyorlar? Haşlamayı mı? Haşlama mı diyor?
Haşlama.
<laughs> Kaynatma mı? Biz de kaynatma diyoruz da. Haşlamayı denedik.
Biz haşlama diyoruz ona.
Bize de yumurta kaynat. Yumurta haşla. Haşla. İkisi de oluyor ya. Hem Erol abi. Erol abi de Erol abiyle ortaklığa başladık. Erol abi yıllardır tanıyoruz. Arı ortaklığına başladık. Arılarım vardı bahçede. Şimdi Erol abinin buraya getirdik.
Burası da arı mekanı.
Bura arı çiftliği. İnşallah ilerleyen zamanlarda Allah nasip ederse de verirse de balımız da olacak. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Nasıl kıracağım ya?
<laughs> Şöyle şuraya vursana, tuttum ben. Kenarına vur. <laughs> Hadi bakayım.
Çekiç lazım bize.
<laughs> Kıramadın ya. Hay maşallah.
Bunu da katayım mı? Yer misin?
Yo yo. Fazla bile o. Şuna baksana. Orada en az 5 yumurta var neredeyse ya.
Vardı.
Şöyle iyice kızarsın.
Tuzunu atalım.
Tuzunu at, biberini at.
Biber yok, almamışız. Var mı lan? Dur bakayım.
Varsa at.
Olmaz mı?
Olmaz mı? İnşallah nasip olursa bu sene arılarımız vardı ama arıcılığı seviyorum ya ben. Yetiştirmeyi, çoğaltmayı, ürün almayı, üretmeyi seviyoruz değil mi Erol abi?
Aynen öyle. Aynen.
İnşallah organik ballarımız.
İnşallah.
Hatta şöyle şuradan da çıkalım.